Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle 3.017 değerlerinde sıkışıklığına devam ediyor diyebiliriz. LUNC için önemli gelişmeler var. Başlıkta da gördüğünüz üzere LUNC'un 1 dolara sabitlenme projesi başlığı altında arkadaşlar. Şu anda Twitter'da USTC Repeg hashtag ile herkes USTC'nin tekrardan 1 dolara sabitlenmesini ve LUNC'un kurtuluşu için, yani LUNC'un değer kazanabilmesi için bunun en önemli etken olduğunu söylüyor. Twitter'da USTC Repeg olarak sizler de paylaşım yapabilirsiniz. Bizler araştırdığımız zaman bu projenin detaylarını USTC tarafını 1 dolara sabitlerse, yani LUNC'un stabil coin'i olan USTC'yi 1 dolara sabitlersek LUNC'un geleceği için çok önemli bir hamle atmış olacağız arkadaşlar. Şu anda LUNC yatırımcısı, LUNC topluluğu da bu hedefe kilitlenmiş durumda. Bundan bir ay önce de biz bu konuyu da yine videolarımıza konu etmiştik. Demiştik ki USTC tarafı 1 dolar olursa LUNC için en önemli engel kalkmış olacaktır diye. Yine dediğimiz gibi USTC'nin 1 dolara sabitlenmesi demek LUNC'u 1.0 ya da 2.0 silmesine en büyük etkendir arkadaşlar. Bunu buradan gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. TRX Only Mining sitesinden günlük olarak para çekebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz ve günlük %10 kar oranında paranızı çekebilirsiniz. Bizler de yatırımımızı yaptık. 100 TRX ve günlük 10 TRX'imizi çekiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ek gelir olarak kullandığım siteleri sizlerle paylaşıyorum. Bu tarz siteler yeni açıldığında çok fazla fırsat sunabiliyor. Bu sitede yeni açılan bir site ve ben de bu siteyi kullanıyorum. Aşağı bırakacağım linkten siteye kaydolmayı unutmayın. Öte yandan Binance CEO'su CZ bugün bir toplantı yapacak Twitter üzerinde ve bu toplantıda gerekli detayları bahsedecek. Bildiğiniz üzere bugün paylaştığı bir tweette biz hiçbir yere gitmedik, kripto camiası hiçbir yere gitmedi, biz buradayız ve gerekeni yapacağız gibisinden bir tweet atmıştı. Yine bu toplantıda detaylardan bahsedecek. Bu Bitcoin'deki çöküşü, FTX borsası detaylarını, önemli bir toplantı olacak. Kripto açısından belirleyici bir toplantı olacak da diyebiliriz. Burada yine CZ'nin paylaşmış olduğu yine tweetler var. Diyor kendi ama programıma birkaç dakika geç kalacak demiş. Yine burada Binance resmi Twitter hesabından paylaşmış 14 Kasım 2022 1.30 PM'de UTC saatiyle arkadaşlar yapacağını söylemiş. Sizler de katılmak istiyorsanız eğer Binance'ın resmi Twitter hesabındaki bu paylaşımının altında tıklayarak katılabilirsiniz bu toplantıya. Yani İngilizce bir toplantı olacak. Bizler toplantıdan sonra bunu detaylıca sizlere güzel bir video olarak anlatacağız zaten arkadaşlar. Abone olup o yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğimiz gibi Bitcoin tarafındaki bu çöküşü, FTX borsası ile ilgili detaylandırmaları ve genel olarak özet olaraksa Bitcoin'deki, pardon, kripto camiasındaki bu gerilemenin sebeplerini Söyleyecek bizlere ve önümüzdeki günler, önümüzdeki aylar için belirleyici olacak bu toplantı oldukça önemlidir. Dediğimiz gibi bu USDC'nin 1 dolara sabitlenmesi olayının arkasındayız. Detayları an ve an takip ediyoruz. Sizlere de an ve an aktarmaya devam edeceğiz. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Ayrıca aşağı yorumlarda yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.